Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte kardeş kavgası oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yani iki isteyelim. Şu kardeşim.
Arkadaşlar kavgalı.
Ha, dur ben başlıyorum. Arkadaşlar tokat cezalı oynayacağız. Eğlenceli olacak yani. Arkadaşlar bir 3 set oynarız herhalde. Ya da 4. Bilemiyorum. Duruma göre değişir. Arkadaşlar. Allah. Şimdi sıra bende bu kullanayım. Bu gelirse iyi olur. Arkadaşlar. Kardeşimizin nasıl bir şansı varsa gelmiyor. Abi adam pro olmuş ya. Canım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar. Burada kardeşimin adı Umut, benim adım Mert. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like gelirse, 3000 like gelirse size çok güzel ilk bir düşük bir oyunla başlarız ama sonra yükseleceğim bayağı bir. Farklı oyunlar oynayacağım. Abi kardeşime bak, benden iyi oynuyor. Abi! Benim kardeşim arkadaşlar böyle oyunlarda profesyonel gibi çok güzel oynuyor. Arkadaş öldü. Yes baby. İnatçısın oğlum sen bana. İnatçı ya arkadaşlar. Oo, tam kafadan headshot çektim arkadaşlar. Oha, çocuk canını sıfırladı. Çocuk canını sıfırladı. Ben de o kadar olmadı. Oğlum ben kardeşim arkadaşlar. Beyaz şeymiş o da çocuk. Arkadaşlar. Çocuk bana tokat atacak. Öyle normal tokat da olmayacak arkadaşlar. Duyacaksınız sesini. Sesini duyacaksınız. Ve şak diye tokat atacak. Ama inşallah ben kazanırım ya. Ağzını Sıçayım.
Gel gel.
Arkadaşlar acı bir olay. Arkadaşlar acayip acı olay. Acıdı. Aa! Oo, arkadaşlar ben bunun acısını alırım. Sıçayım ya. Yok arkadaşlar yanlış girdik. Bir dakika yeniden başlatalım. Özür dilerim arkadaşlar bundan dolayı. Yanlış girdik. Arkadaşlar acıdı ya. Adat. Arkadaşlar o biraz kadar yaptı. Otur yerine. Nasıl sıçayım senin yaptın? Nasıl bir karı bu? Karıya nasıl taş mı verilir?
Zaten kaç taş yapmayı bilmez.
Sus. Arkadaşlar benim kardeşim biraz acıdı lan. Onlar ya.
Biraz da geçti.
Arkadaşlar videodan sonra kardeşimle bir işimiz olacak. Önemli bir iş.
Bunu çek.
Ağzına sıçmayın. Atama, atama, oley.
Ya. Sen değdirdin.
Atama. Za. Arkadaşlar öndeyiz. Güzel bir tokat yapıştıracağım kardeşime. Çok başarılı.
Öndeyim.
Zah zah zah. Arkadaşlar harbi yemin ederim acıdı. Bakın arkadaşlar yemin ederim Allah Kur'an çarpsın acıdı.
Demiş. Gel.
Lütfen değilsin. Arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz like butonuna 2 saniyenizi ayırıp basabilirsiniz lütfen. Eğer basarsanız çok iyi olur.
Gel.
Oh, arkadaşlar harbi yemin ederim Allah Kur'an çarpsın acıdı ya. Oğlum nasıl hayvan bir çocukmuş bu ya. Bir de kardeşim diye bağırıyor. Bir de üçkağıtçı bugün okula gitmez can sıkıntısından. Abi doğruyu söylemek gerekirse ben saat çarşamba hiç okula gitmedim de. Arkadaşlar özür dilerim. Kaldığımız yerden devam edelim. Oo, acayip vurdu. Arkadaşlar
Gitmedi ya.
Acıyor.
Gelmesin, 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 gelmesin.
İşte bu. Arkadaşlar son birkaç saniye. Hadi hadi hadi.
Gelme, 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 gelme.
Susar mısın?
Şans, şans, şans. Gel, gel, şans, şans. Arkadaşlar diyeceğim.
Arkadaşlar. Şöyle önünüzde şöyle biraz kalk da görsünler. Şöyle dur. Ağlamaya gerek yok. Arkadaşlar şöyle kardeşimin suratı bu. Şöyle istiyoruz. Evet, çok. Arkadaşlar. Dur dur vuramadım. Şerefsizleşme. Şurada. Şunu indir. Şunu indir. Arkadaşlar. Acıdı mı?
Hayır.
O zaman aa, acımıyor. Ama ben sen omzunu kaldırıyorsun. Adam sesi kalkıyor. Yürü git oynamıyorum ben sana.
Tamam.
Ha. Arkadaşlar duydunuz sesden. Acıdı mı?
Acımadı.
O zaman bir daha yapalım.
Hayır, acı.
Sen bana acıttın.
Acı.
Acıdı mı? Arkadaşlar güzel değil mi? Şey... Hayır. Son el değil arkadaşlar. Bir set daha oynarız bundan sonra.
Evet ya. 4 set oynayalım da düşelim belki ben yenerim de.
İnşallah arkadaşlar ben yenerim.
İnşallah.
İnşallah.
Fare nerede ya? Boş bu.
Sıç. Ses çıkarma, ses çıkarma.
Gel. Gelmesin ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bir tane daha yapıştıracağım tokat.
Ya.
Eyvallah. Bak. Abi hayır. Allah arkadaşlar sıçtık.
Abi Niye bu kullanıyorsun ördeği? Yazık değil mi ördeğe?
Sen ne köpeği atıyorsun mal? Hem bana diyor arkadaşlar hem kendi köpek atıyor. Köpek acıtıyor. İnsanın canını acıtıyor. Değil.
Ördek de
Öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar güzel bir tokat daha geliyor herhalde.
Sıçayım. Sıçayım.
Aslında kardeşim öyle küfür etmez de. Kimden öğreniyorsun?
Öğreniyorum onlardan.
Ya yalan atıyorlar. Ya ben pek küfür etmeyi sevmem de. Arkadaşlar. Bunun sınıfında bir çocuk var. Çocuk küfür dolu. Ekiye gidiyor. Çocuk küfür ediyor. Böyle sayıyor arkadaşlar. Şimdi saydırmıyorum.
Arkadaşlar kendinize bak. Benim adım Toprak. Herkes beni inatçıyımdır bir keçi gibi diyor. Kendisi hayvan diyor yani.
Arkadaşlar hadi. Hadi. Ama ucunda abi.
Canım olsaydı keşke.
Anonim olma bak, anonim olma. Anonim.
Niye anonim oluyor? Evet, ne bakıyor?
Hadi arkadaşlar.
Hadi, hadi.
Arkadaşlar. Şöyle. Omzunu kaldırıyorum bak sen. Arkadaşlar görebiliyorsunuz değil mi? Evet şimdi şurada çocuk değil mi? Acıdı mı? Acıdı. Arkadaşlar bir dakika.
Sonra
F11'den bir çıkayım. Şunu kapatayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. 10 dakika olmuş.
ay bebek oyunu yapmışlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar son elimizi oynayacağız. Ama eğlenceli değil mi? Arkadaşlar bu oyunun devam etmesini istiyorsanız lütfen 2 saniyenizi ayırıp like butonuna basar mısınız? Sizden çok zor bir şey istemiyorum. 2 saniyenizi ayırıp like butonuna basın. Ağzına sıçayım.
Gelme.
<laughs> Arkadaşlar! Proyuz ya. Proyuz. Ne pro yani? Aslında pek da bu oyun arkadaşlar. Kardeşim de istedi. Kardeşimle bir video çekelim. Abi yapma ya. Yapma ama. Arkadaşlar artık tak tokat değil mi Öyküm?
Evet.
Tak tokat atan ölsün mü? Tamam. Sus lan. Küfür edeceksin onu döveceğim sonra.
Ben öleceğim hadi. İnşallah ben önümde.
Arkadaşlar ağzını çıkaracağım. Biraz yavaş. Abim gerçekten çok tokatı attı arkadaşlar. Oğlum biraz ben de görüneyim videoda.
Benim canıma bakın arkadaşlar. Evet kaldı. Bak geldi bu. Aa, ayağıma geldi. Bir şey olmadı bana.
Şimdi nasıl
Arkadaşlar gelmesini istiyorum. Ben
Böyle kalkmazmış. Arkadaşlar. Değil mi? Yorumlara yaz. Arkadaşlar beğendiyseniz yorumlara yazın. Ya kötü kötü de olsa yorumlara lütfen yorum yapmaya çalışın. Neyi yanlış yaptık, neyi doğru yaptık. Ha, evet, bize bir ceza öneriyorsanız onu söyleyebilirsiniz. O da sert olmasın. Arkadaşlar. Welcome.
Arkadaşlar bu yüzden
Korkuyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Kardeşim de çıktı bugünkü videoma. Aslında severim o çocuğu ama tokat ceza biraz ağır oldu herhalde. Bu benim kankam yok.
Öpücük cezası olsaydı.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yeter. Yeter arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olabilirsiniz.